Başkanımın tevhid Ferhat'a var. Reza Salah ve Çay Osman Beşi. Ama dize geliyor. Kodaman Nesine Sosyal Partisi Seydayı Halil Diyar. Dîsa Şükrü Başkan 300 milyon diyarı bu İl Başkanı Sayın Eyrek, bu kadre Sayın İl Başkanı Gülçerü Salocu, bu kadre Şükrü Başkan, İl Başkanı Sayın Gülçerü Salocu, bu kadre Şükrü Başkan. Evet, 300 milyon diyarı bu kadre Gülçerü Başkan, Şükrü Başkan, Selim Başkan.
Şükrü Başkanı, Selim Ergün'ün tevhid Milliyetçi Hareket.
Burada Türkiye'nin dört bir yanına yayılan Milliyetçi Hareket Partisi'nin gücünü ve kararlılığını bir kez daha göstereceğiz. Buradaki kalabalık sadece sayısal bir artış değil, aynı zamanda bizim için bir gücün, bir iradenin tezahürüdür.
Büyük bir gurur ve kararlılıkla Milliyetçi Hareket Partisi'ne saflarına katılıyoruz. Bu karar yalnızca bir siyasi tercihten ibaret değildir. Bu bir Türk milliyetçiliğinin asli unsurlarına ve ülkücü hareketine gönülden bağlılığımızın bir tezahürüdür. Kürtler olarak şunu beyan etmek istiyorum. Hiçbir zaman PKK Kürtlerin bir temsilcisi olmamıştır ve olmayacak bundan sonra. Canımız, kanımız, vatanımıza, bayrağımıza kurban olmuştur. Bir daha kurban ederiz. Allah razı olsun başkanım.
Görümlü seninle gurur duyuyor.
Türkiye Partimiz MHP, yürüyoruz hedefe, lider yürüyoruz hedefe, lider Devlet Bahçeli, yürüyoruz hedefe, lider Devlet Bahçeli.
Dört yana savrulan
Şapaki hoş bu Şükrü Başkan.